Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hesaplaşma ile ilgili hangi karaktere hangi yeşim ruhlarını takabilirsiniz, nasıl build yapabilirsiniz, hesaplaşma ile ilgili neler geldi, neler gitti, şu andaki sınır ne, her şeyin bilgisini veriyor olacağım. Umarım videoyu beğenir, sizin işinize yaramış olur. Benim için o yeterli. Eğer isterseniz de aşağıdan beğeni tuşuna basıp abone de olmayı unutmayınız diyeyim. Sizden rica ediyorum. İlk öncelikle toplamda biliyorsunuz yeni gelen karakterle beraber, Yushan'la beraber toplamda 8 tane karakterimiz oldu. Biliyorsunuz haftalık görevleri yine yapabilirsiniz. Haftalık görevlerle de kasabilirsiniz. Şu anda sınır 525 oldu. Yani en son gelen patch ile beraber, yarışın açılmasıyla beraber 525 oldu. Normalde 500'dü. Bu patch ile beraber 525'e çıktı. Yani bunu en rahat nasıl kasabiliyorum diyorsanız Viper'ı alabilirsiniz. Hasar veren. Yani çünkü en son boss'ta devrilen dağlarda gece çığlığı hepimiz birimiz için. Yani birlikten kuvvet doğar diye bir şey geldi biliyorsunuz. Toplamda 3 tane her bölüme normal, zor ve gece çığlığına toplamda şu 3. bölüm eklendi hepsine. Bu 3. bölümle beraber <clears throat> 3 tane haritamız var. Bu 3 haritada farklı farklı konseptler var. Bunların daha sonra belki ileride tek başıma kestiğim videolarda veya arkadaşlarla beraber kestiğim videoları paylaşırım. Bunlardan 3 tanesi en zoru zaten birlikten kuvvet var. Asıl boss'u burada kesiyorsunuz. Diğerlerinde canavarları burada 3 koldan canavar geliyor. Kimse geçemez kısmında ve 3 tane boss'u, yani 3 yolu temizliyorsunuz. Bir circle'da direkt olduğunuz yerlerde sizlere akıncı modunda bir canavar veriyor ve direkt bu ortadaki şeye saldırıyorlar ve bunu kırılmaması lazım. Bunu korumanız gerekiyor. Bu şekilde hızlı hızlı temizliyorsunuz. En sonunda boss, yani iki tane boss kesiyorsunuz burada. İlk circle'da o boss'u kesiyorsunuz. İkinci circle'da da asıl boss geliyor. Onu kesiyorsunuz. Bu şekilde. Bunda da yine birinci bölümdeki ilk Huzur Köyü ile aynı aslında bakarsanız. Bunda da toplamda 3 tane materyal topluyorsunuz. Sandıklar var. Sandıklara gidip oradaki sandığın çevresindeki canavarları kesiyorsunuz. O sandığı açıyorsunuz ve içinden materyaller var. Bu materyalleri alıyorsunuz. Mor veya sarı olmasına dikkat edin. Direkt gökyüzünde mor veya sarı renkte bir ışık hüzmesi çıkıyor. Bunları alabilirsiniz. Şimdi asıl buradaki konumuza gelirsek, sizlerin burada düşürmeniz gereken yıldırım kılıcını düşürebilirsiniz. Ondan sonra asıl size gerekli olan şeyler yıldırım şoku ve yıldırım sayacı. Bunlar gerekli. Birlikten kuvvet doğarda sürekli kasarak bir şekilde bu iki tane yeşim ruhunu düşürmeniz gerekiyor. Bunları düşürdüğünüz zaman matari build'ini bu şekilde yapabilirsiniz. Fırtına adımı kılıcı, sonra yıldırım şoku, sonra da yıldırım sayacını yapabilirsiniz. Materi'de çünkü şarjı vurmanız biraz zor. Çünkü çok çıkan yeşim ruhu hiçliğe ait olan bir şey olduğu için olduğunuz yerde vuramıyorsunuz. Kaçmanız gerekiyor matari ile. O yüzden bu şekilde yapıyorsunuz build'inizi. Cehennem yürüyüşü, suikastçı hamlesi, Ve hızlı saldırı yaparak, yani bu şekilde de dizebilirsiniz. Farklı şekillerde de kafanıza göre dizebilirsiniz ama ben bu şekilde kullanıyorum eğer soracak olursanız. Bu şekilde sürekli bir şekilde zaten shift sağ tık kombosuyla canavarın içerisinden sürekli geçersiniz. Fırtına adımı kılıcıyla zaten kafasına şimşek düşecek. Sonra yıldırım şoku dediğimiz hasarla verdiğiniz şoku daha hızlı biriktiriyorsunuz. Şu sağ tarafınızda bar çıkıyor ve bu barla beraber sizlerin hızlı bir şekilde o barı doldurup sonra da yıldırım sayacıyla bu elektrikten düşen ilk mavi düşüyor. Ondan sonra sarı olarak düşüyor. İster mavi yiyip diğerlerine counter atıp canavara doğru bakmanız gerekiyor. Canavara bakmazsanız baktığınız yöne göre çünkü o yıldırımları yolluyor. Ve yıldırımları yollayarak daha fazla hasar verebilirsiniz. Sonra yine sol tuş yaparak, yani sol tuşa basarak counter atağınızı bitirebilirsiniz. Eğer canavar yanınızdaysa ya da oradan kaçınabilirsiniz çiftle vurmak istemiyorsanız. Matari ile bu şekilde. Ben genelde matari ile oynuyorum. Şu anda Viper'da bütün herkes, yani çoğu herkes tabanca build'ini kullanıyor. Çünkü kılıç da değil ulti, yani hızlı bir şekilde tabanca build ile hızlı bir şekilde ultinizi doldurup sürekli ulti açıyorsunuz. Tabii ki bu ultilere dikkat edin. Bazı yerlerde, bazı canavarlarda açmanız gereken yerler oluyor. Onu bekleyip de orada açmanız daha yararlı olur. Ultisine ait olan yeşim ruhunu bulmanız lazım. Ondan sonra elektro mermi veya patlayan mermiler olabilir ya da buzul patlaması olabilir. Bu üç yeşim ruhundan birisi olabilir ama elektro mermileri tercih etmeniz daha iyi olur. Ondan sonra yuvarlanırken onlar, ondan sonra öfkelendirme, ikili bağ ve silah sandığı avantajını almanız gerekiyor bu şekilde. Ve bunları aldıktan sonra da mutlaka ve mutlaka sandığınız bitmemesi gerekiyor. Çünkü silah sandığınızı sürekli RPR yaptığınız için, yani yenilediğiniz için tabancanızı. Silah sandığı avantajı zaten o yüzden gerekli. Çünkü %65 menzil hasarı verir, yani şey yapıyor. Artı bir de biliyorsunuz silah sandığınızı şey yapıyor. Tükenmesini engelliyor %65 olarak. Ayrıyetten bir de aşağıda gördüğünüz gibi özellikler kısmında silah şans olarak silah sandığı kullandıktan sonra bir ihtimalle tükenmez. Bu %12 olarak biliyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Bunu yüzdesel olarak oraya getirebilirsiniz. Bunları yeşim ruhlarına eklemeniz gerekiyor. Ya çıkar ya da eklemeniz gerekiyor. Bunları ya bulursunuz ya da şey yaparsınız, eklersiniz. Ondan sonra bir de öfke hasar. Hani bu öfke hasar ve şeyi bulursanız, bu ikisini ekleyebiliyorsanız bir şeye zaten mükemmel. Bazılarınız şimdi soracak, abi bu 3 tane özellik var senin şu anda yeşim ruhunda. O da yeni gelen bir özellik. Onlardan da bahsedeyim. Bonus diyorsunuz. Yeniden dökme diyorsunuz. Bu yeniden dökme de Geldiğiniz zaman şu taşlardan gerekiyor. Söndürülmüş kristal. Bu söndürülmüş kristaliniz ne kadar çoksa o kadar çok OP aslında. Yani bunu kasabilirsiniz istediğiniz şekilde. Enigma'da kasabilirsiniz. Diğer bosslarda kasabilirsiniz. Hani kolay kestiğiniz bosslarda. Yeşim ruhu da kasabilirsiniz. Artık hani yeni gelen özellik çok çok güzel çünkü. Yani örnek veriyorum. Saldırı mı ekleyeceksiniz? Saldırı buradan bulursunuz ya da hangi bir yeşim ruhu ne ekleyeceksiniz özellikle bak şurada gördüğünüz 3 tane çizgi var. Yanında da noktaları mevcut. Buraya tıklayıp buradan sandıkta tükenme diyelim. Şu anda diğer yeşim ruhum var. Eğer burada seçilmemiş olan şeyler olsaydı burada yine çıkacaktı. Buradaki şeyi buraya tıklardınız. Hatta bakalım. Benim kullanmadığım şöyle temizleyelim. Kullanmadığım ama yeşim ruhumu hızlı bir şekilde destekleyebilecek. Mesela Boruto. Şu şekilde koyduk. Gördüğünüz gibi ekstra bir nitelik elde etme şansım var. Ayrıyetten de öfke hasar veriyor. Ve tabii ki öfke hasar vesaire buradan gelen şeyler. Buradan geçebilecek şeyler de var. Bu rastgele bir şans yani bildiğiniz şey yapıyorsunuz. Döküm, yeniden döküm dediğiniz zaman uzun kılıç kombosunu zaten bende vardı. Onu ekledi. Ama benim şunu kaybetmemem gerekiyor. Bunu düşürmemem gerekiyor. Bu şekilde şey yapıyorsunuz. İptal diyorum ben. Kendi özelliklerinde kalsın. İsterseniz bunu sürekli sürekli yapa yapa buradaki özellikleri arttırabilirsiniz. Yani öfke hasar daha da yükseldi az önce gördüğünüz üzere. Ama ne oldu? Silah sandığı kullanımı düşürdü. O yüzden ben istemedim. Çünkü Viper'da şu anda silah sandığı özelliği çok önemli. Onun bilgisini vermiş olayım. Bu şekilde üçüncü özelliği de ekleyebiliyorsunuz bir ihtimal. Yani çoğu kişi buraya saldırı da ekleyebiliyor. Yani şu şekilde göstereyim. <clears throat> İşte saldırı öfke hasar mesela mevcut bunda. Bunu daha eklememişim. Bak bunda saldırı var yine aynı şekilde. Bunda da saldırı var. Bunda da saldırı var. Ve bunda da öfke hasar var. Ama saldırı bildiğim kadarıyla şeyler de yoktu. Çünkü yeşim ruhlarının çoğunu harcadım ben. Kusura bakmayın. Video için saklayamadım. Hani şunu da bakalım hemen. Saldırı en baştaydı galiba. Evet, saldırıya bakalım.
Ölümsüz gözdağında varmış. Yeniden döküm diyorsunuz bu arada. Hemen saldırı yakındaydı. Şurada. Materiye çünkü saldırı gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ölümsüz gözdağında bosslara, hatta bakalım çaresizlikte bosslara verilen hasar. Bak mesela bu güzel. Döküm diyorum. Bosslara verilen hasar artı saniye başı enerji kazanımı. Zaten o düştü. Zırh kaplama. Bunu okeyliyorum. Sonra bir de ölümsüz gözdağını deneyelim. Bakalım ne verecek bize. Evet. Bakalım. Yok, düşürdü. Bunu iptal ediyorum. Yok. Yıldırım adımı var mıydı bende? Ha, yıldırım adımını da deneyelim. Son şeyimizi de oraya harcayalım abi. Şunu da saldırı vardı. Evet. Bunu da deniyoruz. Evet. Ben bunu kabul etmiyorum. Çünkü yani şu talih yerine boss'a verilen hasar artı şeye geçseydi, saldırı değil de şey geçseydi okeydi. Artı bir de enerji de gitti. O yüzden materyal enerji de lazım. Bu şekilde yeşim ruhlarını geliştirebiliyorsunuz. Düzenleyebiliyorsunuz. Normalde bunlarda üçgen 4 tane özellik ekleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani o da şansınıza geliyor. Dördüncü özellik. Onun bilgisini vermiş olayım. Bu şekilde yeşim ruhlarınızı şey yapabilirsiniz. Ondan sonra diğer şeylere dediğim gibi şu yıldırım şoku ve yıldırım sayacı muhakkak zaten her build'de artık var. Çünkü kafanıza direkt yıldırım düşüyor ve bu yıldırımı artık karşıya yönlendiriyorsunuz ve hasar vermeye daha çok şey oluyorsunuz. Genelde bütün herkes bunu artık kullanıyor. İkincisi çaresizlik kullanabilirsiniz. Eğer canınızı dolduran bir karakter değilseniz. Çünkü can biliyorsunuz %56'nın yani %50'nin altında olduğu zaman. Ondan sonra azimi kullanabiliyorsunuz. Hasar verdikçe ölümcül olmayan bir karşı hasar alıyorsunuz. Yani bu sizin direkt canınızı azaltıyor. Ama %20 saldırı gücü veriyor. Onun bilgisini vereyim. Yani bunu kullanabilirsiniz. Bunu zaten %90 herkes kullanıyor. Ayrıyetten Diğer yeşim ruhlarınızı da ayarlayabilirsiniz. Ultiyi koyabilirsiniz. Örnek veriyorum, bunda da aynı şekilde Kurumi'de de yine her bu ulti şeyini bulmanız gerekir. Ulti şeyinizi bulduktan sonra yeşim ruhunu, yani duyusu şeyin yeşim ruhunu bulduktan sonra bunu koyacaksınız. Fırtına adımı kılıcı, şokunu, ayrıyetten <clears throat> şarjı vuracaksanız da yine az önce söylediğim gibi yıldırım kılıcını koyabilirsiniz. Azim koyabilirsiniz. Onun bilgisini vermiş olayım. Çünkü azim zaten sizin her yerde canınız azalsın fark etmiyor. Size %20 saldırı gücü veriyor. Onun bilgisini vereyim. Hani azim çünkü her şeyde ama çaresizliği maalesef sizin yüzdesel olarak baktığınız zaman %50'nin canının altına düşürmüyorsanız çaresizliği kullanmayın. Bunun yerine de farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Farklı komplarda şey yapabilirsiniz. Bu sadece öneri arkadaşlar. Evet, yani kasabileceğiniz şekilde bu şekilde en güzeli zaten 3 tane yani karakter ayarlayabilirsiniz kendinize. Ve bu 3 karakterlerden bir tanesini zaten eliniz hangisine yatkınsa onu seçin. Eğer seçemediyseniz de diğer karakteri alabiliyorsunuz. 2 tane karakteriniz kalıyor. İlk önce bu 3 karakter üzerinden gelişin kendinize. Yeşim ruhlarınızı 500'e ulaştıktan sonra zaten diğeri direkt anında 500 olacak. Yani 3 tane mi 2 tane yeşim ruhu veriyorsunuz, direkt 500 oluyor ya da 525 mi yaptınız? O şekilde düşünün. Viper'dan sonra en iyi astral hasar veren Timuç, yani kumcu dediğim. Buna da aynı şekilde dizebilirsiniz. Yıldırım kılıcı, işte heyecanı, azim, kum hapsi, hapishanesi, yani yeşim ruhu olarak ulti şeyini bulmanız lazım. Eğer bu karakteri kullanacaksınız. Çünkü bu yoksa bu karakter çöp. Ama bu varsa direkt zaten astral hasarı veriyor. Direkt yani ultiyi açıyorsunuz, tam ortada olması lazım boss'un. Boss ultinin içindeyse yani direkt tekleyebiliyor. Astral hasarı tekleyebiliyor. Yani alttaki sarı çizgiyi tekleyebiliyor. Sürekli kum atabilirsiniz, şey yapabilirsiniz. Ama mükemmel bir yeşim ruhu. Bu muhakkak olması lazım bunda. Ondan sonrasını zaten kafanıza göre dediğim gibi dizebilirsiniz. Ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde diğer olarak yine Yushan. Ben bunu beceremiyorum ama becerenler var. Bu da aynı şekilde hasar olarak astral hasara çok fazla vuran karakterlerden bir tanesi. Önemli olan zaten astral hasara fazla vurmanızdır. Çünkü astral hasarı ne kadar hızlı bir şekilde bitirirseniz takımdaki diğer arkadaşlarınız, yani hasar odaklı oynayan, mesela Matari hasar odaklı oynayan bir karakterdir. Ve Bu şekilde yani sonra aynı şekilde Kumcu da, Tarkacı de hasar odaklı bir karakterdir. Bu hasarlarla direkt boss'un zaten devirdikten sonra biliyorsunuz hızlı bir şekilde canını alabiliyorsunuz. O şekilde söyleyeyim. Bu şekildeydi yeni gelenler. Yarışta da biliyorsunuz şu anda başladı. Bugün itibariyle başladı ve millet girmeye başladı. Boss biraz zor, yalan yok ama yine giren arkadaşlar var. Örnek veriyorum. Tabii ki her şeyinizde örnek olarak dereceli değil. Yani bir arkadaşınız, yani sıralamadaki arkadaşlarınız da olabilir ya da birisi olabilir. Ondan da şey yapabilirsiniz. Buraya gelip tabii burada var mı? Hesaplaşma. Hesaplaşma dediği zaman mesela çaresizlik, fırtına adımı kılıcı, mukaddes çember, yıldırım kılıcı, azim ve yıldırım vuruşu. Ama bana göre şu çaresizlik, yani bir de can basan bir karakter. Hani %50'nin altına düşüyorsa takabilirsiniz çaresizliği. Genelde zaten herkes bu şekilde. Yani bu şekilde de kopya çekebilirsiniz milletten. Hangi build'i yapıyorlar? Genelde ilk 3 build'i gözüküyor. Viper'da yuvarlanırken onlar dediğim gibi. Alacakaranlık, patlayan mermiler veya elektroşok dediğim gibi. Öfkelendirme, silah sandığı avantajı ve ikili bağ. Bunlar muhakkak var yani. Bu da bu şekilde. Yani buradan kopya çekebilirsiniz. Ama artık yeşim ruhlarını dediğim gibi mor ve sarıları dikkatli bir şekilde, yani kullanmıyorsanız bile kalsın. Bir özellik ekleme olabilir veya hiçbir özellik bile eklemeseniz bile kendinde bulunan yeşim ruhlarında kendinde bulunan özellikleri arttırmak için onu koyarsınız. Arttırmaya çalışırsınız. Yani yani istediğiniz özellik mesela saldırıyı yükselteceksiniz. Ekle koy, ekle koy. O saldırı yükselir yani o şekilde. İptal edebiliyorsunuz zaten onaylamadığınız sürece eski yeşim ruhunuz kalıyor. Bu özellik çok güzel oldu. Önceden biz ne yapıyorduk? O yeşim ruhları düzgün bir şekilde bize yeşim ruhu çıksın da şey yapsın diye çok uğraşıyorduk. Nedeni şuydu. Örnek veriyorum. Şöyle neredeydi? Heh. Yeşim ruhunu dönüştür. 3 tane yeşim ruhunu takıyorduk. Bir tane yeşim ruhu elde etmeye çalışıyorduk. Yani bu çok zordu. Hani o istediğiniz yeşim ruhu çıkacak da şey yapacak da. Ha yine aynı şekilde istediğiniz yeşim ruhunu çıkartmak için çabalayabilirsiniz ama artık özelliklerini bu şekilde dediğim gibi aşılama şeyiyle, yani yeniden dökümle direkt şey yapabiliyorsunuz. Aşılamada da şu özlerde yıldırım özünü kullanarak bütün hepsini yıldırıma çevirebilirsiniz. Eğer şey oynamayacaksanız. Ya çift özelliğiniz olması gerekiyor ya 50-50 bölebilirsiniz ya da bütün hepsini yıldırım yapabilirsiniz. Çünkü yıldırım kullandığınız için yıldırım özelliği muhakkak veriyor zaten. Haftalık görevleri yaparak yine şey yapabilirsiniz. Eğer sizleri birisi kasıyorsa mutlaka yeşim ruhlarını yükseltip o şekilde o odaya girin ki yükseklerde ne kadar yüksek giriyorsanız o kadar her şey yükselttiğinizde ona göre yeşim ruhunuzun ortalamasına göre size daha yüksek veriyor. Bilginiz olsun.
Hesaplaşma ile ilgili şu anlık bu bilgileri vereyim ben size. İleriye dönük sorularınız varsa sorabilirsiniz. Kusura bakmayın, hastayım. Hala sesimden belki anlaşılabilirdir. Yani az da olsa geçmeye başladı. İyileşmeye başladım. Dediğim gibi sorularınız varsa ben yine sizlere bu konuyla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Aşağıdan DCM gelebilirsiniz. DC'ye gelecek arkadaşlar bildirimleri kapatabilir. Öneri kısmında bulunabilir. Oradaki arkadaşlarımızla kaynaşabilirsiniz. Bu videoda bu kadardı. Kusura bakmayın. Yordum sizi. Umarım bilgilerim size faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu aralar maalesef yayın açamıyorum dediğim gibi hasta olduğum için. Yayınlara da umarım iyileştikten sonra devam edeceğim. Onun da bilgisini vermiş olayım. Bay bay.